Kaç para?
Bir lira.
Ha?
Bir lira.
Niye bağırıyorsun abi?
Öyle. Çocuklar bazen şımarıyor da o yüzden.
Ha ben çocuğum öyle mi?
Ha, sen de çocuk gibi davranıyorsun.
Niye, ne yaptım ki?
Balon kaç para diye soruyorsun, kaç tane balon var diyorsun. Kaç tane balon görmüyor musun?
Ya bana çok lazım da.
Paran var mı?
Hı?
Para.
Var.
Ver.
Nasıl ver?
Bir lira.
Tanesi.
Yes.
Sen ne kullanıyorsun abi?
Ben balon kullanıyorum.
Bilmiyorum abi.
Bir milyon abi.
Bu kaç para?
Bu bir milyon.
Bu?
Beyaz mı?
Ha.
O da bir milyon.
Pembe.
Pembe. Bu pembeymiş. Evet.
Hı. Kaç olur abi bana bu?
Senin kaç paran var?
elli kuruş.
Kaç tane elli kuruşun var?
Üç tane.
Sana iki tane balon var.
Hemen.
He.
İyi.
Ver.
Almayacağım.
Niye?
Vazgeçtim.
Niye vazgeçtin?
Ben çocuk değilim ki.
Nesin sen?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum, benzetemedim seni bir şeye.
Nasıl öyle bir şey?
Ne çocuksun, ne adamsın.
Nasıl yani?
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok be abi, vazgeçtim söylemekten ya.
Ya, almayacaksın, niye öylesin insanı?
Hani sormak hata mı şimdi yani? Fiyatını sormak, pazarlık yapmak.
E, alacak gibi pazarlık yapıyorsun, oradan sonra almıyorsun.
Anladım. Alayım mı?
Al. Bir sürü balonun patladı. Hem almak istiyorsun, hem kaçıyorsun. Git hadi git.
İyi günler. Abi balonun var mı abi?
Yaşına başına bak be. Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yok be amca, ayıp ediyorsun. Ne diyeyim?
E kocaman adamsın.
Olabilir. Çocukluğumu yaşayamadım.
E versem evlenmem be, evlenmem demem.
Çocukluğumu yaşayamadım ya.
E çocuğunu yaşa da benim balonlardan ne istiyor?
Balon istiyorum.
E istiyorsa pa- niye patlatıyorsun?
Bunu patlatmak istiyorum.
Allah Allah. Senin geç mi kaldın sen?
Nereye?
Akıl dağılırken.
Ya.
Vaziyet onu gösteriyor. Ayıp ayıp.
Ayıp.
Bak git bir işe çalış. Aylak aylak gezme buralarda.
Aylak derken?
Yani çakal gibi geziyorsun.
Çakal gibi.
Evet.
Anladım.
Annem baban sana terbiye vermedi mi?
Verdi de çok yoğun, öyle müsait değildi o kadar vermek için.
Nasıl müsait değil?
Ya çok... Ya terbiye eşeğe verilir de o yüzden diyorum bana.
E senin farkın ne?
Senin farkın ne?
Ben ne yaptım abi?
E eşek gibi anırıyor her tarafta.
Ben ne şeklimi gördün?
Evet.
Ne şeklimi gördün?
Ha biraz önce gördüm.
O ben değildim.
Kimdi?
Tamam amca tamam.
Elindeki var ya.
Ha.
O. Çekiyorsun ya.
He.
Tanıdım seni. Şapkada var kafanda.
He.
Ya gördüm seni patlatırken, kaçırırken gördüm seni. Balonları patlatan sensin. Lan! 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 Ah! Ya, gel buraya. Ya utanmıyor musun sen ya? Saçına başına bak ya. Çocuk değilsin. Adam değilsin. Nesin lan sen? He?
Eşek.
Vay eşek vay. Pis. Şu. Atayım mı lan seni? He? Atayım mı buraya?
Hayır.
Bir de bak gel. Hayır. Ya şu boyuna bak hele bir. Kaç senin boyun?
Bir seksen.
Eşekte de inekte de var boy.
Hı hı.
Sen zaten bu yaşa gelmişsin. Bir mesleğin yok mu senin?
Ha?
Ne iş yaparsın sen?
Ben mi?
Evet.
Bilmem.
Sen ne mezunusun?
Hepsinden mezunum.
Hepsinden mezunsun.
Hı hı.
Vallahi helal olsun sana. Bir hepsinden mezun olduğun halde şu yaptığın hareketler doğru mu?
Doğru değil.
E değil de niye yapıyorsun?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Sen gerizekalı mısın?
Hı hı.
Embesil.
Abi ne yapıyor? İki tane balon patlattık be.
Ya ne ikisi ya, balon kalmadı elimde ya. Ben çoluğu çocuğa ne götüreceğim akşam? Senin anan baban eve ekmek getirmiyor mu?
Hayır, toz getiriyor.
Tost mu getiriyor? Ne olacak? Öyle anadan böyle babadan böyle evlat doğar.
Yani.
Değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Siz misin sen ya?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Yakalarsam ne yapacağım? He? Bak.
<laughs>
He. Bu ne gülmesi bu biliyor musun sen?
Ne gülmesin?
Şey gülmesi. Sen mi gülüyorsun?
Evet.
Evet dedin değil mi?
Evet dedim değil mi?
Belli zaten. Kalıp yanında yok.
Evet.
Yakalarsam ne yapacağım? Seni suya basacağım. Ne olacak suda? Bırık bırık diye kurbağa gibi öteceksin. Sen geçi kurbağa olmaya da layık değilsin de. Sen iyi bir sopaya layıksın, sopaya.
Hı hı.
Gel buraya. Gel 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 kaçma gel. Gel. Gel kaçma gel. Gel.
Ne yapacaksın ha?
Gel lan buraya gel gel. Gel. Buraya gel lan. Lan buraya gel. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur. Mısın ha? Ha?
Pardon. Pardon.
İt
Neyi?
misin? Yuvarlak mısın? Nesin lan araba? He? Kastamonu. He? Sen nesin lan fırlama? He? Mısın lan sen?
Hayır.
He?
Hayır.
Su.
Hayır.
Ya.
Hayır.
Sen önünden gider misin?
Hayır.
He?
Hayır.
Gelsene lan buraya it. He? Elime geçersen seni var ya, yaşları gibi gerdireceğim. Oradan sonra memleketine göre ayar vereceğim sana. He?
Hayır.
Oynama lan benimle Sibop. He? Bu. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel. Buraya. Gel buraya.
Hayır.
Ne hayır lan? Hayır mı kaldı bize? He? Ne o?
Ha?
Ne o? Ne yapıyorsun sen şimdi?
Kıvırtıyorum.
Zaten sen kıvrıksın lan, dansözsün sen.
Hayır.
Ya nesin?
Adamım ben ya.
Sen adamsın. Adam olmak için senin bir fırın ekmek yemen lazım. Puh! Puh! Allah! Puh! Namussuz alçak! Kaçma. Kaçma lan!
Ha durayım beni sen yuvarla yerde. Yok ya.
Gel lan buraya! Buradan gidiyorum. Gel lan. Buraya gel lan. Lan gelsene buraya.
Hayır.
Ulan canıma yetti ha! Aa!
Balon patlıyor balon. Diyorum sana.
Kaç tane kaldı lan?
Abicim bak sana bir tavsiye. Erkeğin kaşarı kadından daha tehlikeli. Uğraşmadım ben.
Sen kaçar mısın? Ek... Ek... Siz biliyor musun?
Hayır.
Sen var ya bir...
Hayır. Hayır.
Namussuz!
Abi iki balonu patlattık da yaptığı rezilliğe bak ya. Dur gelme, dur gelme. Erkeğin kaşları kadının kaşlarından daha tehlikelidir. Bu bir abi Çin atasözüdür, unutma bunu.
Çinler de senin gibi <laughs> bana bu kadar boyu. Ama seni biraz fazla sulamışlar. Anlıyor musun? He?
Hayır.
Şerefsiz. Gel buraya. Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya. Beni yordun lan.
Hı?
Baban kadar yaşa adamı. Utanmıyor musun yormuyor? Ha? Anan. Alıştın mı? Rahatladın mı lan? Al. Yaptığını beğendin mi oğlum? He?
Hayır.
Rahatladın mı?
Hayır.
Niye daha hayır diyorsun lan? Her şeyi yaptın daha hayır diyorsun be.
Abi senin ismin neydi abi?
Çok mu merak ettin?
Abicim kaç tane balon patladı?
En az yirmi tane balonum gitti oğlum.
Kaç lira? yirmi milyon değil mi?
He?
Al sana yüz milyon.
Ne olacak lan bu?
Al sana yüz milyon abi.
Ne yapacağım?
Sen olsun?
Benim olacak.
Ne?
Balon mu alacağım?
Ya ne yaparsan yap.
Bu kadar yaptığın eziyete değer mi he?
Yüz daha mı istiyorsun?
Ver lan ver. Yoruldum lan ver.
Yoruldun da bana mı çalıştın abi?
Seni kovaladım, sinir ettin beni. Ver lan.
Tamam abi, sakın elin kaldı, kaldı mı ben sana para vereceğim. Dur.
Ver.
Abi bir şey söyleyip sana vereyim sana bak. Hadi bak.
Deme lan.
Tamam ver.
Parayı ver.
Çattık. elli daha vereyim. Tamam.
Ver ver. Ver lan.
Nasıl vereyim?
Versene.
Tamam vereyim dur.
Hepsini ver.
Ben sana yüz elli verdim değil mi?
He.
Sana yüz elli daha vereceğim ama.
He.
Ben sana yüz elli daha vereceğim abi. Yalnız şey, şunu özür dileyeceğim sana.
Sen dileyeceksin öyle mi?
Özür dilerim abi. Yaptığım eşek gitti benim. Affettim açık kendim. Parasını veriyorum fazlasıyla. Vermiyorum ama veriyorum şimdi. Niye öyle kol kaldırıyorsun?
Ulan bunları bunlara mı yaptın lan bana?
yüz elli daha vereceğim.
He ver lan.
Onu da bana versin abi. yüz doksan.
Ne yapacağım onu?
Neyse. Dursun ben de abi. Kusura bakma abi. Elini öpeceğim ama.
Öp lan.
Tamam öperim.
Öp.
Öperim. Yalnız bir şart öpeceğim.
He.
Ben sana özür dilerim.
He.
Bunu kimse yapmaması lazımdı.
He.
Biz sana kanal şakası yaptık abicim.
Bize.
Alayım geri abi. <laughs> Senin olsun da. Onlar senin olsun. Çok çok özür dilerim. Yani kusura bakma.
Hı.
Yok yok hayır, onlar sana hediyemiz bizim.
Öyle mi?
Yok, iki yüz milyon sana para verdik. yirmi milyon falan patlattı. Sana yüz seksen milyon para verdik abicim.
Öyle mi sen?
Sana hediyemiz olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, kusura bakmıyorsun abicim. Hı. Yani yorup da seni. Canını yedim benim ya.
Önemli değil.
Ve çok sıkıntılı bir şakaydı. Baba kulübelerin içinde bizim kanallarımız var.
He.
Sana görme şansın yok. Oraya bir esasen. Başını şöyle yapabiliriz kanallarına.